Oh be, vallahi yemin ediyorum ilaç gibisiniz ya. Nasıl özlemişim, sabahtan beri story atmıyorum. E, çok yoğundum, işlerim vardı bu arada, çok güzel gözüküyorum, farkındayım. E, maşallah dediniz inşallah. Bir kadının hiçbir zaman yaşı yoktur. Bir kadının hiçbir zaman bir yaşı yoktur. En büyük zararı siz kendinize verirsiniz. O da nasıl? Kendinize bakmayarak, kendinizi salarak. Zaten arada salıyoruz, yiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. E niye makyajla uyuyalım? Niye kendimize bakmayalım? Niye masada oturduğumuz zaman, kalktığımız zaman arkamızdan konuşulmasın, çantanız konuşulmasın, hiçbir şeyiniz konuşulmasın. Cildinizin güzelliği, oturuşunuz, endamınız, kadın kadınlığınız konuşulsun. Efendim birazdan çok güzel haberlerle karşınızda olacağım. Bu V-Lab e, Kozmetik'in bu şahane, kendimin sizlere tavsiye edeceği yedi tane ürün muhteşem indirime girdi. Şimdi onları ayarlayacağım. Birazdan karşınızda olacağım. Sakın bir yere ayrılmayın. Küçük bir kombin değişikliğinin ardından tekrardan buradayım. Ne yapıyorsunuz? Kendini seven kadınlar burada mı? Kendini asla salmayan, kötü enerjisi olan insanları etrafından uzaklaştıran, böyle gitgide böyle küçülen, böyle sevdiği dostlarıyla, arkadaşlarıyla hayat geçirip kendine bakmayı seven, aynaya baktığı zaman ben dünyanın en güzel kadınım diyen hanımefendiler buradaysa ben başlıyorum. Evet efendim, V-Lab'in yüzde elli beş bir indirimi var. Yılbaşına özel bir indirim yapmışlar. Her üründe yüzde elli beş indirim var ayrı. Ama benim sizler için çok güzel bir sürprizim var V-Lab'in. Benim en sevdiğim ürünleri biliyorsunuz, her zaman burada söylüyorum. V-Lab'in diş macununa kadar var ama ben en çok kullanmaktan hoşlandığım ürünleri söylüyorum. Evet, diş macunu da kullanıyorum ama bazen markayı çok sevdiğimiz zaman biliyorsunuz ki iyi geldiği zaman neyi varsa hep almak isteriz, bakmak isteriz, kullanmak isteriz. Çünkü memnun kalıyoruzdur. Efendim muhteşem bir setten bahsedeceğim size. Şu an ekrana Şimdi size içimi rahat rahat dökebilirim. Çünkü bu setin mimarı ben oluyorum. Evet, hepsi tek tek yüzde elli beş indirimde ama e, bu seti komple isteyen benim böyle bir indirim olmasını yılbaşına. Benden size yılbaşı hediyesi gibi olsun. Bu arada setin içinde şampuan da var, görüyorsunuz. Efendim birçok hanımefendi sedef egzama değil, saçında kepek olan eşinde, kocasında, çocuğunda, kendisi tesettürlü hanımefendiler de çok fazla yazıyor. Biliyorsunuz benim de saç derisinde bir problemim var. E, kepeklenme, kabuklanma gibi. Hayatımda hep yeri olacak bir şampuan. Bence Türkiye'nin En çok ama en çok satan şampuanlarından kepek için özellikle. O yüzden e, böyle problemi olan çok insan bildiğim için bana mesaj atan e, şampuanı da setin içine koydurttum. Bu arada zaten eşek sütü sabunsuz bir hayat düşünemiyorum. Madelep zaten e, hiç konuşmaya bile gerek yok. Ne olursunuz Google'a e, Centella Asiatica nedir diye yazın. Madelep'in ne olduğunu anlayacaksınız. Hücre yenileyici bir krem. Küçük bir su molası verdim. Geldim. Bol su içiyorsunuz değil mi? Bu susuz hayat düşünemiyorum. Artık Madelep'i çok fazla anlatmama gerek yok. Bu arada eczanelerde de en çok tercih edilen ürünlerden biri olduğu için siz de zaten orada çok sık gördüğünüz için e, Madelep'ten artık hiç bahsetmeme gerek yok. Hepimizin artık başımızın tacı oldu. Sette diğer ürün nedir? Kolajen kremi. Kolajensiz bir hayat asla. Kolajen e, hepimizin hayatında böyle yeri olması gereken bir şey. Kolajen kremi olmadan da yaşayamıyoruz. Kolajen kremi çok önemli. Bunların fiyatlarının hepsini hani ben sayıyorum ama çok pahalı ürünler değil. Böyle güzel, fiyatı makul ürünlerle de kendinizi böyle pırıl pırıl bir kadın haline getirebilirsiniz. Leke kreminden bahsetmek istiyorum. Özellikle bıyık lekesi ve yüz lekesi olan hanımefendiler için mucizevi bir krem. Evet, koltuk altına göre, genital bölgeye göre daha e, hızlı geçiyor yüz lekeleri, daha iyi ama zamanla oralardaki lekeleriniz de hızlı bir şekilde ilerleyecek. Sadece sizden ricam, ne olursunuz düzenli kullanın. Evet, setin içerisindeki altıncı ürün de serumumuz. Serum aşığı çok fazla insan tanıyorum. Özellikle hem de yakın çevremde bile var. V-Lab'in sadece kolajen kremiyle serumunu kullanan insanlar biliyorum. Efendim, cildi özellikle kuru olan hanımefendilerin vazgeçilmezi olan serum. Ama ben her zaman söylüyorum, cildi yağlı olanlar da arada sırada cildini C vitamini serumla ayakta tutmayı seven, hiçbir şey kullanmadan hayatına serumla devam eden hanımefendiler için hiç... Evet, telefonum çaldı. Küçük bir dedikodu yaptım. Hemen karşınızdayım. Şimdi serumdan bahsedeceğim ama bazı insanlar vardır hayatımızda. Aradığımız zaman, buluştuğumuz zaman, kahve içtiğimiz zaman karşı komşumuz hani gö- görmeden yapamayız ya. İşte serum da öyle olacak hayatınızda. Çünkü neden? Onu böyle sıkması, yüzünüze damlatması, onu yayması, daha böyle kadın kadın kendinize baktığınızı hissedeceksiniz. Cildinizin parladığını hissedeceksiniz. Serum öyle iyi geleceği için o yüzden e, mutlaka vazgeçilmeziniz olacak. Haberiniz olsun. Selin'cim, ben hiç serum kullanmadım hayatım boyunca. İyi ki bu setin içerisinde serum var diyorsanız dünyanın en şanslı insanısınız. Çünkü neden? Hani almışken bu güzel fiyata serum da sizin olmuş olacak ama tek başına da yüzde elli beş indirimde alabilirsiniz. Evet, son ürün, yedinci ürün de kükürt kremi. Ee, çok fazla sivilcesi olan insan biliyorum. Eşinde, çocuğunda. Lütfen cildinizde e, sivilce varsa sıkmayınız. Sadece onu kurutun. Böyle küçük küçük sıkıyorsunuz. Evet, lütfen Google'a kükürt kremi ne işe yarar yazın. Mesela kükürt kreminin sivilceye etkisi nedir yazın. Böyle sivilcenin üzerine kükürt kremini bırakıyorsunuz. Ondan sonra hızlı bir şekilde sivilcenin kuruduğunu görüyorsunuz. Sizden rica ediyorum, lütfen sivilcelerinizi sıkmayınız.
Sıkmayın çünkü çoğalıyor biliyorsunuz. Efendim sizi kocaman öpüyorum. V-Lab'in bu kocaman indiriminden bahsettim. Ee, benim düşündüğüm setten bahsettim. Ne olur kendinize iyi bakın ve lütfen kendinizi salmayın. Bakın ne olursunuz salmayın. Hayat devam ediyor. Siz kendinizi ne kadar iyi hissedersiniz o kadar dünyanın en güzel kadını olursunuz. Kapıda ödeme seçeneğiyle V-Lab'in bu şahane yılbaşı indiriminden yararlanacağınızdan da eminim ama lütfen düzenli kullanın. Ben size anlattığım gibi ben burada karşınıza nasıl güzel enerjilerle size anlatıyorsam da siz de aynada kendi kendinize konuşarak ben dünyanın en güzel kadını ve kendime bakıyorum. Bu enerjilerle ilerleyin, hayatınıza devam edin. Her zaman cildinizi temiz tutun, makyajla uyumayın. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha ne söyleyeyim ya, anlamışsınızdır herhalde. Her zaman pozitif, pozitif insanlarla görüşün. Sizi mutlu eden ürünlerle, sizi mutlu ettiniz. Mesela siyah tayt giyince dünyanın en mutlu kadını hissediyorum kendimi. Bana para verseler başka bir şey. Yani o anda illa onu giymek istiyorum. İlla onu sürmek istiyorum. İlla onu yapmak istiyorum. O, nasıl mutlu hissediyorsunuz kendinizi öyle hissedin. Kendinizi hiçbir şekilde e, siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ne olursunuz ürünleri de düzenli kullanın. Koskocaman bir indirim var. Daha önce alanlar varsa zaten şu an beni dinlemiyorlardır bile. Çoktan sayfayı yukarı kaydırmıştır onlar. Bu güzel seti ben düşündüm. Ben istedim. Çünkü birçok insanın kullandığını biliyorum. Arasında daha önce kullanmadığınız ürünler varsa siz de kullanınca anlayacaksınız. Birçoğunuz belki sadece serumla Madelab kullanıyor. Diğerlerini merak ediyordu. O yüzden bu seti kaçırmayın. Kapıda ödeme seçeneği de var. Link bırakıyorum. Sayfayı yukarı kaydırarak alırsınız. Size her zaman pozitif gelen insanlarla görüşün. Gerisi çöp. Umursamayın onları.